Yepyeni bir haftadan herkese merhaba. Yeni bir haftaya giriş yaptık. Şubat'ın tam artık ortasına geldik diyebilir miyiz? Evet, geldik. 7-13 Şubat haftasını konuşuyoruz. Bu haftanın bizler için değeri ve önemi nedir? Bu hafta en önemli gökyüzü olaylarından bir tanesi artık ileri hareketine giden, hızlanan Merkür gezegeninin Plüton ile kavuşum içerisinde olmasıdır. Bizim hayatımızda belirli kuralları, belirli disiplinleri bağlayacak ve hayatımızda kişisel anlamda ilişkilerimizde olsun, iş hayatımızda olsun özellikle baskı altında hissettiğimiz konularda büyük değişim ve dönüşümleri bize hissettirecek. Peki hadi bakalım 12 tane burç üzerindeki etkisini tek tek inceleyelim. Sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar, sevgili koçlar, bu hafta içerisinde Merkür ve Plüton'un da kavuşum sergilemesiyle birlikte ikili ilişkilerinizde ve iş hayatınızda çok büyük bir dönüşüm zamanındasınız. İşe girebilirsiniz, terfi edebilirsiniz, yer değiştirebilirsiniz. Bunlar olurken birçok Koç burcu da birdenbire işlerinden ayrılabilir, istifa edebilir, çıkartılabilir. Yani iş hayatınızda ne yaşıyorsanız, hikayeniz neyse, özellikle 9-15 Ocak haftasında yaşamış olduğunuz zorluklara bir gidin bakalım. Orada neler dönüşmüştü hayatınızda? İş hayatınızla ilgili, kariyerinizle ilgili terfi etmek, belki maddi kazançlarınızı belirlemek, belki iş hayatınızla ilgili haklılıklarınızı almakla ilgili neler vardı hikayenizde? İşte bu hafta bunlarla ilgili çok önemli kazanımlar, bunlarla ilgili konular sizin gündeminizde oldukça önem teşkil edecek. Yanlış anlaşılmalara dikkat edin. Meslektaşlarınız varsa iş hayatınızda, iş kariyer alanında bir takım sürtüşmeler ve güç savaşları, güç çekişmelerine gidebilirsiniz. Sizler bir şey yapmıyor olabilirsiniz ama çevrenizde bir takım kıskançlıklar ya da bir takım rekabetlerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Ama bunlar sizler için günlük rutin hareketler olabilir. Sizler bir şekilde iyi niyetinizle, samimiyetinizle bunları da öyle ya da böyle atlatacaksınızdır. Bu yüzden bu haftayla ilgili yapabileceğiniz en güzel şey güç çekişmelerine girmemeniz, sadece işinize odaklanmanız, işiniz ve kariyerinizle ilgili hedeflerinize büyük bir inançla, güvenle devam etmeniz olacak. İyi haftalar diliyoruz. Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, sevgili boğalar, bu hafta sizler için ikili ilişkilerinizle ilgili konular çok önemli olacak. Merkür ve Plüton'un da kavuşum içerisinde olması özellikle belki de amaçlarınız, inandığınız şeyler, hayatınızla ilgili konuları tekrar gözden geçirmeniz gerekebilir. Biraz öfkeli ve gerginsiniz. Bazı konularda ne yöne gideceğinizi, nasıl ilerleyeceğinizi pek kestiremiyor olabilirsiniz. Belki bir ilişkide kırgınlığınız var, bunu konuşmak istiyorsunuz. Ya da belki duygusal anlamda bir konuda dostluk ilişkiniz, arkadaşlık ilişkiniz sona erdi. Bir şeyi gördünüz, hayatınızla ilgili gerçek bir olayla yüzleştiniz. Bunun acısını çekiyor olabilir ve bu hafta bununla ilgili bir konuşma yapmak istiyor olabilirsiniz.
Özellikle mesleki anlamda kendinizi geliştirmeye doğru odaklanmalısınız. Bu hafta bir konuda eğitim alabilir, büyük bir değişim ve dönüşüm kararı verebilirsiniz. Yani eğitim almak, yeni bir şeye başlamak için çok önemli bir haftadasınız. Artık Merkür'de, Venüs'te geri hareketlerini sonlandırdığı için bu hafta içerisinde yapacağınız her şey sizin için çok kalıcı noktaya gidecek ve sağlam kalıcı projeler için gerçek anlamda yeni adımlar atacaksınız. Arkadaşlık ilişkilerinizde ya da beklemediğiniz bazı geçmişle ilgili çok şaşırdığınız, küs olduğunuz belki de ilişkilerinizle ilgili konularda da bu hafta bir takım barışmalar, belki de bir takım iyi niyetli anlaşmalar söz konusu olabilir. Kendinizi bu yönde uzlaşmacı bir noktaya çevirirseniz çok daha başarılı olacaksınız. Bunu uzlaşmacı noktada kullanırsanız bir takım geride kaçırdığınız işlerinizde bu hafta artık netlik kazanabilir diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, sevgili ikizler. Evet, artık yönetici gezegeniniz Merkür ileri hareketine geçiş yaptı. Haftaya da Ay İkizler Burcu'nda başlayarak hiç olmadığınız şekilde duygusal anlamda bir takım öfkeli, böyle birazcık daha saldırgan, birazcık daha endişeli başlıyor olabilirsiniz haftaya ama panik yapmayın asla. Bir şeyler duydunuz belki. Belki yakın çevrenizden aldığınız bir takım dedikodularla nasıl ilerleyeceğinizi, nasıl gideceğinizi pek bilemiyorsunuz. Bir şeyleri öğrendiyseniz bile bunu aradaki kişiyi çıkartıp kendiniz gidip sormayı seçmelisiniz. Hayatınızda ne yaşanırsa yaşansın, sonuç ne olursa olsun. Burada sizin olaylar içerisindeki duruşunuz çok daha önemli olacak. Yani bir olay yaşanabilir, kırgınlıklar olabilir, küslükler olabilir ama bu olayın içerisinde siz kendinizi nasıl lanse ediyorsunuz, nasıl gösteriyorsunuz, ne kadar omurgalı bir duruş sergiliyorsunuz, işte bu çok değerli olacak. O yüzden yaşadığınız olaylarda kendi kalitenize uygun cevap vermeyi, kendinize uygun tavırlar içerisinde olmayı seçmelisiniz. Yani insanlar hak ettiği için iyilik yapmaktan daha çok sizler aslında çok iyi bir insan olduğunuz için iyilik yapmaya devam etmelisiniz. Bu felsefeyi bu hafta barındırın hayatınızda. Eğer bu felsefeyi konduramazsanız kendinize çok öfkeli ve çok daha saldırgan olmaya açık olabilirsiniz. Merkür ve Plüton'un da kavuşması, Merkür de ileri hareketine gidiyor biliyorsunuz. Artık burada parasal ve finansal konularda nefes almak istediğiniz bir zamanı işaret ediyor. Finansal anlamda oldukça rahatlayacağınız bir zaman başlıyor. Sabırlı olun, doğru yatırımlar içerisinde olun. Alacaklarınız varsa da bu hafta alma ihtimaliniz oldukça yüksek olacak diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, sevgili yengeçler. Evet, bu hafta Venüs, Mars Oğlak Burcu'nda kavuşuyor. Bu sizin evlilik evi, ortaklıklar evi dediğimiz bir alan. Burayla ilgili büyük bir güzelleştirmeye gidiyorsunuz. Bir şeyleri güzelleştirmek, şekillendirmek için büyük bir efor harcayacaksınız. Belki yeni bir işbirliği içerisindesiniz. Yeni bir iş ortaklığı içerisindesiniz. Buradaki kurguyu ve mekanizmayı tamamlıyorsunuz. Belki yeni personeller alıyorsunuz. Belki şirket kuruyorsunuz.
İşinizle ilgili büyük bir anlaşma içerisindesiniz. Belki bu bir iş değil, belki de evliliğinizle ilgili bir güzelleştirme, bir tamamlanma, bir netlik kazanmaya doğru ilerliyorsunuz. Yapacağınız önemli konuşmalar özellikle 9-15 Ocak zamanlarında neler yaşamıştınız hayatınızda ve burada neler yarım kalmıştı? Bunlarla ilgili konuşmalar yapabilir ve burayla ilgili eksik kalan konuları tamamlayabilirsiniz. Belki bankalarla ilgili, belki de hukuksal konularla ilgili de tamamlanmak istediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Finansal anlamda hoşlanmadığınız, beğenmediğiniz, hizmet alamadığınız belki de durumlar varsa, belki de bu çalışma arkadaşlarınızdan hizmet alamadığınız konular olabilir. Burayla ilgili görüşmeler ve konuşmalar yapıp isteklerinizi ve ihtiyaçlarınızı belirtebilirsiniz. Bu hafta özellikle terfi, yer değişimi ve kariyerinizle ilgili radikal kararlar çok heyecan verici olacak diye söyleyebiliriz. Finansal anlamda biraz daha sabırlı olun. Önümüzdeki dönem çok daha başarılı sonuçlar alacaksınız diyoruz. Şimdiden keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, sevgili aslanlar, bu hafta içerisinde İkili ilişkileriniz çok değerli olacak. İkili ilişkilerinizde özellikle yeni bir projeye başlamak istiyorsunuz. Yeni bir anlaşma yapacaksınız. Karşı tarafa belki bunu sunacaksınız. Belki de size bunu sunacaklar. Böyle de söyleyebiliriz. Ama iş ortamınızda o kadar talihsiz şeyler yaşadınız ki iş hayatınızda da bir şeylerden böyle elinizi ayağınızı çekmek, geri adım atmak, belki uzaklaşmak istediniz. Belki de bir şeyi olduramadığınızı düşündünüz. İşte bu hafta özellikle 8 ve 9 Şubat'ta yeniden dönmek istiyorsunuz. Yeniden doğmak istiyorsunuz. Yeniden bir şeylere başlamak istiyorsunuz. Sanki doğru bir yerde ve doğru bir karardasınız diye söyleyebiliriz. Çünkü bu hafta burayla ilgili dönüşünüz muhteşem olacak. Belki bir iş başvurusunda bulunacaksınız. Belki çok önce bulunmuştunuz. Merkür de ileri hareketine dönünce burayla ilgili sonuçlanmalar yaşadınız. Aşk hayatınız ve ikili ilişkilerde biraz kırgın olabilir. Birazcık soğuk, mesafeli ilişkiler içerisine girmiş olabilirsiniz. Bunları düşünüyor, sorguluyorsanız bu hafta bunun neden olduğunu, ne hissettiğinizi çok iyi anlayacaksınız. İş hayatınızda ve çalışma koşullarınızda büyük bir değişim sizi beklerken sağlıkla ilgili konulara da lütfen dikkat edin. Geçirmeniz gereken küçük operasyonlar varsa ya da daha öncesinde acaba olsun mu olmasın mı diye düşündüğünüz şeyler varsa bunlarla ilgili kararlar verebilirsiniz. Bu belki estetiksel olabilir, belki sağlığınızı ilgilendiren konular olabilir ama gerçek anlamda sizi değiştirecek, dönüştürecek güzel konular olduğunu söyleyebiliriz. Şimdiden keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, sevgili Başaklar, bu hafta içerisinde aile ilişkilerinizde bir takım kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Aile hayatınız, ikili ilişkileriniz, belki de anne babayla olan problemler, evinizde taşınma, yer değiştirme, komşulukla ilgili konular biraz böyle gündeminizde olabilir. Aşk hayatınızda, ikili ilişkilerinizde biraz bunalmış, biraz köşeye sıkışmış hissediyorsunuz. Tabii bunlar olurken aşk hayatı ve ilişkilerde beklentileriniz belki düşük, belki de ne yöne gideceğinizden çok emin olmadığınız bir duygu durumu içindesiniz.
Yeni bir başlangıca çekileceksiniz bu hafta içerisinde. Adeta biri sizi gelip bir yerden alacak ya da bir yerden bir noktaya taşıyacak, bir başlangıca götürecek diyebiliriz. Parasal ve finansal konularda yeni bir başlangıca giderken özellikle çarşamba ve perşembe günü yapacağınız görüşmeler çok önemli olabilir. Venüs ve Mars'ın bu haftaki kavuşumu adeta sizleri büyük bir projeye, büyük bir işe, güçlü bir duruşa götürüyor. Güçlü bir belki itibar, statü, yeni bir şeye başlama kararı olabilir. O yüzden bu hafta ikili ilişkilerinizde, parasal kaynaklarınızda ya da gelen tekliflerde lütfen çok daha cesur ve girişken olun. Burada bu hafta başlayacağınız her şey, iş hayatınızda değiştireceğiniz her şey oldukça başarılı, sizi güçlü bir noktaya götürecek. Belki yeni bir projenin başına geçmeniz, belki de yeni başlayacak bir şeyi hayatınıza almanız gerekebilir. Tabii bunlar olurken ve bunlar gerçekleşirken de sizlerin buradaki umudunu sürdürüyor olması ve cesur olması başka bir konu olacak. O yüzden buradaki umut ve cesareti lütfen bu hafta ayakta tutun. Burada depresif yaklaşırsanız bu başarıyı fark edemiyor olabilirsiniz. Yeni bir oluşumun içindesiniz. Buna tüm kalbinizle inanmanız dileğiyle diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar, sevgili teraziler, bu hafta içerisinde Venüs'ün ileri hareketine artık geçmiş olması münasebetiyle de ilişkiler konusunda daha rahat nefes alıyorsunuz. Hem ikili ilişkileriniz hem aşk hayatınızda bir ferahlama ve bir gevşeme söz konusu olabilir. Belki çok fazla manipülasyonla karşı karşıyaydınız. Belki de burayla ilgili konuları çok yönetemiyordunuz. Böyle hafta başında bir tık daha burayla iyi ilişkiler içerisinde olacaksınız. Ama tabii ki Merkür ve Plüton'un kavuşuyor olması, Venüs ve Mars'ın da kavuşuyor olması, bunlar sizin özellikle taşınma, yer değişimi, iş hayatınızla ilgili büyük kararlar vermeye itebilir. Belki evliliğinizin içerisinde anne baba sorunları yaşıyorsunuz. Belki eşinizin annesiyle, eşinizin babasıyla alakalı sorunlar yaşıyorsunuz. Bunlar bir manipülasyondur, bunlar bir mobbingtir. Bunlar sizin hayatınızda belki size iyi gelmeyen konulardır ve bunlarla ilgili bir karara gitmek istiyorsunuzdur. Bu belki yöneticilerinizle ilgilidir. Ama hayatınızda mobbinge uğradığınızı düşündüğünüz, size baskı yarattığını düşündüğünüz, kendinize iyi hissetmediğiniz bir durumun bir farkındalığını yaşayıp burayla ilgili cesur bir karar vereceksiniz ama işin güzel tarafı sistem sizden yana olacak. Yani bazı şeyler sizden yana gerçekleşecek. Bu durum sizleri daha mantıklı, daha sevgiyle bir yere götürecek ve daha başarılı olmanızı sağlayacak. Bunları yaparken lütfen ne olursa olsun sadece umudunuzu, belki de duygularınızı, geleceğe dair planlarınızı, hedeflerinizi değiştirmek değil, bunları giden yolunuzu değiştirme gibi bir kavram içerisine girebilirsiniz. Çünkü ne olursa olsun başaracağınıza inanmanız bu hafta için çok önemli. Vazgeçmeyin diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, sevgili akrepler, bu hafta sizler için önemli bir hafta. Haftanın başı özellikle sürpriz bazı gelişmelere açık olabilir. Bir şeyleri sürpriz bir şekilde öğrenebilir. Yeni bir başlangıç içerisine girme kararı verebilirsiniz.
Merkür ve Plüton'un kavuşuyor olması, banka işleriniz, devletle ilgili işleriniz, hukuksal işleriniz varsa bunları tekrar gözden geçirmenizi gerektirebilir. İkili ilişkilerde aşka, sevgiye duyduğunuz özlem, belki ilgiye duyduğunuz özlem biraz daha artıyor olabilir. Kendinizi yeniden tasarladığınız bir seneye girdiniz zaten. Yani bu hafta konuştuğumuz ya da bir sonraki hafta konuştuğumuz artık değişmeyecek. Artık sizler yeni bir siz olma yönündesiniz. Bunu fark etmeniz gerekiyor. Kendinizi yeniden fark ettiğiniz, yeniden tasarladığınız bir sene içindesiniz. Bu hafta sadece bunların küçücük bir başlangıcı belki de. Yeniden doğuyorsunuz. İş hayatınız olsun, aşk hayatınız olsun, evlilik hayatınız olsun. Burada yeni kararlar verme noktasına gidiyorsunuz. Bu başlangıçları yaparken sadece ne yönde olmak istediğinize çok iyi karar vermeniz lazım. Bu hafta belki bazı alacak verecek konuları gündeminize gelebilir. Parasal ve finansal konularda yeni bir değişim içerisine gidebilirsiniz. Bu hafta bir şey satmak, almak gibi konular özellikle çarşamba ve perşembe günleri sizler için çok önemli olabilir. Bu tür hususlarda daha dikkatli, daha özenli olmaya dikkat edin diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, sevgili yaylar, bu hafta içerisinde özellikle gayrimenkuller, belki parasal konular, taşınma, yer değişimi gibi konularınız biraz önemli olabilir. Belki miras, belki aileyle alakalı hukuksal konular da gündeminizde olabilir. Tabii bunları yaparken haftanın başında özellikle pazartesi, salı ve çarşamba günleri ikili ilişkileriniz ve partner ilişkilerinizde bir takım yaşadığınız hayal kırıklıklarının hesabını sormak isteyebilirsiniz. Bunlarla ilgili bir hesaplaşmaya gidebilirsiniz. Bu hafta içerisinde özellikle bağışıklık sisteminize dikkat etmeniz gerekiyor. Yeni bir başlangıç içerisine giderken de eski bir şeyi artık silmek, artık geride bırakmak gerekiyor. Bir şeyleri çok geride bırakamadığınız bir dönemdesiniz. Tekrar hatırlıyorsunuz, tekrar özlem duyuyorsunuz ve tekrar nasıl ilerleyeceğinizi bilemiyorsunuz. İşte şimdi tam bu noktada bu hafta bunlardan sıyrılmayı başarmanız gerekiyor. Belki unutmanız gerekiyor. Belki yeniden başlama cesaretinize güveniyor olmanız gerekiyor. O yüzden bu hafta yeniden başlayacağınız şeyler söz konusuyken geride bırakmayı da başarmanız gerekiyor. Bunu yaparsanız yeniden başlayabilirsiniz. Heveslerinizi yeniden kazanabilirsiniz. Parasal kaynaklarınızda önemli bir iyileşmeye giderken iş hayatınızda da çok geçmiş bir iş teklifi alabilir ya da geçmişteki bir iş tekrar önünüze gelebilir. İş ve sorumluluklarınız noktasında iş arkadaşlarınıza bu hafta çok güvenmemeye özen gösterin diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, sevgili oğlaklar, bu hafta sizin için adeta çok önemli bir hafta. Hem Merkür Plüton'un kavuşuyor olması, Venüs Mars'ın kavuşuyor olması, bunlar sizlerin, yani gezegenlerin bu kadar yoğun bir şekilde sizin üzerinizde olması yıldızınızın da çok yüksek olduğunu gösteriyor. Yani diyor ki sistem size, lütfen kararlarını bu dönem ver. Bazı sıkışmışlıklar, bazı tıkanmış olayların bu dönem artık hakkını vermek zorundasın. Neyin kötü olduğunu ya da neyin iyi olduğunu tam keşfettiğin bir dönemdesin diyor. Bunları iyi tasarla ve bunları hayatına iyi çek.
Aşk ve ilişkilerle ilgili tutku artıyor. İkili ilişkilerde istekleriniz ve arzularınız artıyor. Bir şeyleri farklı bir yönde istiyorsunuz. O tutku, o arzu başka bir noktaya gidiyor. Belki iş hayatınızla ilgili büyük bir müşteri kazanacaksınız. Bu da bir tutku. Belki büyük bir şirketin sorumluluğunu alacaksınız. Belki çalışmıyorsunuz, evdesiniz. Birdenbire bu hafta bir şey kurma kararı alıp bir arkadaşınızla tanışacaksınız gibi konular ön planda olabilir. Geçtiğimiz 2-3 hafta önce sağlıkla ilgili bir takım problemler yaşadıysanız bunlarla da ilgili güzel, pozitif sonuçlar almanız söz konusu olabilir. Herhangi bir yerde yöneticiyseniz ya da bir şeyleri yönetiyor, çalışanları çok fazla olan biriyseniz de lütfen yöneticilerinizle ya da çalışma arkadaşlarınızla bir takım rekabetler içerisine girmeyin. Tatlılıkla çözemeyeceğiniz hiçbir şey yok. En azından bunu bu hafta felsefe olarak edinin. Kendinizi hırslarınızın kurbanı etmeyin diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, sevgili kovalar, bu hafta sizler için önemli bir hafta. Özellikle anne ile alakalı konularınız varsa hayatınızda ya da kadınlarla ilgili, kadın yöneticilerinizle ilgili bazı kararlarınız varsa bunların yeniden gözden geçirdiğiniz bir zaman dilimindesiniz. Merkür ve Plüton'un 12. evinizde kavuşacak olması sizlerin adeta sanki bir konuda kendinizi savunmanız gerektiğini gösteriyor. Savunmak, kendinizi anlatmak, yeniden inşa etmek gerektiğini gösteriyor. Zaten çok böyle geçtiğimiz 2-3 haftadan beri de çok köşeye sıkıştığınız zamanlar yaşadınız. Endişeler, kaygılar, belki son 2 yıldır, özellikle son 2 yıl dediğim Mart 2020 Mart'tan beri hayatınızda bir şeyleri tasarlamaya çalışıyorsunuz. Ülke değiştirdiniz, şehir değiştirdiniz, eş değiştirdiniz, iş değiştirdiniz. Bir şeyler sürekli değişiyor ama bunu hiç istemediniz ve bunu hiç hayal etmediniz. Burada bir takım rekabetler ve bir savaş içerisindesiniz. Bunun içerisine siz girmeyi tercih etmediniz ama Satürn sizi burada bir şekilde adapte etmeye ve size yeni şeyler öğretmek için de sizi değiştirmeye geldi. Evet, şimdi bunlar değişirken sizler de neler olduğunu çok iyi anlıyorsunuz. Bu hafta içerisinde sanki artık eyleme geçiyorsunuz, harekete geçiyorsunuz. Arkada dönen bazı işleri görüyorsunuz. Bir takım dostluklarınızla ilgili zorluklar yaşandıysa ya da ya ben hayatta bunu yapmam, nasıl yaptım dediğiniz şeyler varsa bunların böyle telafi dönemi diyebiliriz bu hafta. Kendinizi işinize vermeyi, iş hayatınızı geliştirmeyi lütfen unutmayın. Bu hafta sizin zirveye çıkabileceğiniz, kendinizi yönetebileceğiniz muhteşem bir hafta diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, sevgili balıklar, bu hafta sizler için oldukça keyifli ve şanslı bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bunu yaparken biraz harcamalarınızı iyi kontrol etmeniz gerekiyor. Belki kontrolsüz harcamalar, belki de tahmin etmediğiniz bir takım dışarıdan gelen ödemeler, yapmanız gereken durumlar belki sizi biraz endişelendirebilir. İş hayatınızda oldukça bunaldığınız ve ne yaptığınızı kestiremediğiniz şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Belki iş hayatınızla ilgili değer duygunuzu sorguluyorsunuz ya da ben bu işe ait miyim? Bunu yapmak zorunda mıyım?
Burada mı olmam gerekiyor, yeni bir arayışta mı olmam gerekiyor dediğiniz biraz karmaşık, birazcık da duygusal anlamda ne yöne varacağınızı bilemediğiniz bir zaman dilimi olabilir. Bu hafta bir takım konularda farkındalığınız artacak. Aynı zamanda iş ortamınızda fark edileceksiniz belki de. Belki bir konuda kendinizi ortaya koymanız gerekiyor. Bunu fark edeceksiniz. Bu hafta içerisinde bazı sorumlulukları almayı siz seçin ve kendinizi göstermekten, anlatmaktan ya da bir şeyleri tasarlamaktan, yeni bir proje oluşturmaktan lütfen vazgeçmeyin ve bunu yaparken de lütfen inanın. Bazı şeylerden o kadar bıkmış ve o kadar yılmış bir noktadasınız ki ve Jüpiter'in de Balık burcunda olması. Belki bir takım mobbingler görüyorsunuz, belki iş hayatınızla ilgili kaygılarınız, endişeleriniz var. Burada ne yapacağınızı çok kestiremiyorsunuz ama bu hafta içerisinde net kararlar içerisine gireceksiniz. Ne yapmak istediğinizi çok iyi keşfettiğiniz bir zaman içindesiniz. Bu hafta içerisinde özellikle çarşamba ve perşembe günleri ikili ilişkileriniz ya da anne baba, belki aile konularınızla ilgili. Akrabalar olur, kardeşler olur. Bunlarla ilgili bir takım sorumlulukları üstünüze almanız gerekebilir ve bunlar anlık gelişebilir. Eğer şimdiden bu videoyu izlemeden önce bunları öngörüyorsanız o zamana bazı şeyleri bırakmadan da halledebilirsiniz diyoruz. Keyifli güzel haftalar diliyoruz.